Hamza. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Angel'ın gözündeki kamerayı göreceğiz. O Angel'ın gözünde acaba gerçekten var mı? Bence vardır. Ay. Ben biraz korkuyorum, benim kendi tabletimde de var. Arkadaşlar ve diğer oyuncularla suret çıkartmalar alışverişi yap.
Bir şey yapıyor.
O ne demek için? Hamza kapıyı kapat. Kapıyı kapıyı. Arkadaşlar gerçekten Angel'ın gözünde bir kamera vardı. Dur. İlk önce şuna bir iyi yaptırayım.
Angel.
Oha Allah kardeşim kaçıncı bölüme gelmiş lan? Maşallah benim kardeşim. Ama acaba ne kadar ya? Hamza sen hiç bakmamışsın bu kediye. İyi. Hala of, şunun bir sıkıntıları halledeceğiz yani illa.
Ya.
Şu yemek yerinden. Yemek. Dur daha dur fotoğrafını çekeyim. Evet. Dur. Hamza. Şu an Angel'ın gözündeki kamerayı kanıtlayacağız. Dur galeriye geldim mi acaba? Galeri nerede? Burada. Bir çizgi var. Şu yukarıda kaşlarına bakın. Orada
Aa, ben kaşlarını yaptım.
mavinin yanında bir tane daha gri var. Orada da bir adam var ve adam bizi izliyor. Evet arkadaşlar, biz seninle sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.